Herkese selam arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P K X'lere yeni gelen e, Labubu Pet'i parlak çıkarmaya çalışacağım. Şu an yeni hesap açtım. Hesabım kayıtlı. Tekrar girebiliyorum nasıl olsa. E, Labubu Pet'ini parlak çıkarana kadar bu hesabı yenileyeceğim. Şimdi girdim. Ve şimdi giriyoruz. Tamam. Bunu geç. Şuradan kutumuzu alalım. Şöyle hızlı hızlı geçelim. Evet. Üst, balon, pasta ve dost yuvası. Tamam. Geç geç bunları. Geç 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 geç. Hadi bakalım, inşallah canavar çıkar. Labubu çıksın. Çünkü az öncekinde labubu çıkardım. otuz elmas vereceğim. Bu hesabı daha kullanmayacağım için. Ve açıyorum. Balon köpek çıktı. O zaman biraz daha elmasa ihtiyacımız var. Durun bekleyin. Tamam, şuradan gidelim. Şimdi evimize gidelim. Tamam. Evet. Şimdi tamam, altınımızı da aldık. Şuradan on beş elmasımızı da kapalım. Peki ala, tamam. Şimdi buradan mağazaya girip şu dost yuvasından bir adet, yani bir tane alıyorum. Umarım param yeter. Hmm, bir bakalım. Şuradaydı. Hadi bismillah. Açıyorum ve hadi. Yine mi balon köpek ya? yirmi üç elmas. O zaman bu hesaptan yine çıkıyorum. Şu anda çıkış yaptım ve giriyorum tekrardan. Ya ben az öncekinin de sevimli canavar, yani labubu çıkarmıştım ama parlak olmadı. Hemen şuradan geçelim. O telefonum da donup duruyor. İkide bir sinirim bozuldu. Geç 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 geç. Tamam, bitir. Bet kapibara. İsmimiz ve kıyafetimiz pek önemli değil aslında burada. Önemli olan bu labubuyu parlak çıkarmak olacak. Ve ben e, topluluğumda görmüşsünüzdür herhalde. Ben çünkü e, o ben bebek labubu almıştım zaten arkadaşlar ve tekte parlak çıkarmıştım. Ve hala şu an duruyor diyebilirim. Tamam, geç bunları. Şimdi şuradan elmasımızı da alalım şimdilik. Belki yine kullanırız. Tamam. Şunu çekelim şöyle. Tamam, altınımızı da aldık. Okey, tamam. Evet. Hadi inşallah çıkar. Şimdi dost yuvamıza bakacağız. Umarım çıkar renk. Umarım çıkar. Hadi, hadi çık. Çık. Ya yine mi balon köpek ya? Kakalıyorlar resmen ha.
Hayret bir şey ya. Tekrar alacağım. Bir daha balon köpek çıksın. Ne diyeyim valla. Arkadaşım zaten şu balon köpek burada mağazada satılıyor. Kendi paranla alırsın. Hayret bir şey ya. Açıyorum. Hadi. Bu sefer de konfeti tavşan çıktı. Hangi petler vardı ya sanki? Oyuncak kuş var. İki ayaklı gri kedi var. Ben ona artık iki ayaklı gri kedi diyeceğim. Çünkü çok benziyorlar. Zaten hep e, parayla satın alanları değil de başka altına satılanlardan şey yapıyorlar. Şimdi tekrar çıkış yaptım. Şimdi giriyorum tekrardan. Tamam. Tamam. Kabul etme, devam ete gidelim. Ve bitir. Misafir olarak oynat. Ay karakterime bir şey oldu sanki. Heh, tamam düzeldi. Peki tamam. Şuradan kutumuzu da alalım tekrar. Üf, şunları geçmekten bıktım artık ya. Geç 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 geç. Hızlı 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 hızlı. İyi. Ya video çekince hiç labubu çıkmıyor ki. Bu nasıl bir şans? Neyse. Açıyorum. Hiçbir şey demiyorum. Bu sefer çıkacak mı acaba? Oyuncak kuş çıktı bu sefer de. Neyse bir tane daha alabiliriz. Şöyle bir geçelim şunları. Tamam. Aldım. Bakayım şimdi çıkacak mı? Yine mi balon köpek ya? Tekrar çıkış yapıyorum. Şuralar gidiyor ya, sinir oluyorum. Şimdi gireceğiz tekrardan. Tamam girdim. Hadi be bu sefer çık lütfen, bu sefer çık. Daha on dakikam var zaten. on beş dakikadan fazla video atamıyorum. Tamam. Şimdi tekrar girdik. Evet kutumuzu da alacağız şöyle. Aldım. Şunu hızlı hızlı geçmek istiyorum ya. Hadi. Tamam. Hadi bismillah. Bu sefer hiçbir şey demeyeceğim. Şom ağzımı açmayacağım. Hiçbir şey demeyeceğim bu sefer. Hadi bismillah.
Bu sefer ya bir şey diyeceğim arkadaşlar. Konfeti tavşan çıktı. İki ayaklı gri kedi çıktı. Daha sonra balon köpek zaten hep çıktı. Oyuncak kuş çıktı. Bir labubu çıkmadı mübarek. Efsanevi bir de yüzde on çıkma ihtimali arkadaşlar bir de. Düşünün, çıkma ihtimali yüksek değil. Hadi bakalım. Yine mi ya? Of. Bıktım. Şimdi tekrar çıkmak zorundayım. Vakit kaybetmeyelim diye böyle geçtim. Şimdi açıyorum. Of. Ama yeter ya. Video çekince mi geliyor aklınıza çıkmamak? Labubu çık artık. Bak yine mi? Labubu çık artık. Seni bekliyoruz. Ben video mu çekince çıkmadığın geliyor aklına? Hayret bir şey alıyorum. Bir de şimdi bu ikincisinde labubu çıkarsa elmasım biter. Yani parlak çıkarmak için elmasım yetmez. Allah'ım yeter, ağlayacağım şimdi. İkide bir çıkıp duruyorum ya. Şu an açıyorum. Ya yine mi ya? Of siz de... Ya Allah Allah. İçine de balon köpek, konfeti tavşanla sıkıştırmışlar bu dost yuvasının. Allah'ım yarabbim. Bu sefer isyan etmek istemiyorum. Hadi bakalım. Kara kedi çıktı ya. Bu bebek halinin de neden böyle küp halinde geliyor anlamadım. Tekrar çıkıyorum. Şu an açıyorum. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Oh nihayet. Oh, labubuyu çıkardım. Sonunda. Tamam, iki level olduk. Hadi be, bu da parlak çıksın. Gideyim artık ya. Terlemeye başladım. Hadi yüzüklemiş. Tamam, büyüttüm. Üçüncü seviye yaptım. Ya o kadar labubu labubu dedik. Allah Allah. Tekrar hesaptan çıkmak zorundayım. Aa bir dakika. Param var, bir tane daha alabilirim ama. Yani şimdi yedi elmasım kalacak ama üç tane de reklam izlemek istemiyorum. Bu yüzden tekrar hesaptan çıkacağım. Şu an girdim. Evet, alalım şuradan ödüllerimizi. Burayı, burayı biraz hızlandıracağım. Açıyorum. Yine çıktı. İki kere labubu çıkardım ama parlak yapamadım. Geç buralara, geç geç. Şimdi dostlarımızı alacağız yeniden. Tamam, aldım.
Ay bir dakika, yanlış yere girdim. Hadi bu ar bunda çıksın ya. Yine aynısından çıktı. O zaman tekrar hesaptan çıkış yapacağım. Şu an aşırı derecede terledim. Balon köpek çıktı yine. Çık çık. Bakayım şöyle. Günlük çark çevirsem yüz elmas çıkar mı acaba? Bir çevirelim bari. Şöyle yüz elmasın ortasına getirelim. Çünkü genellikle hep e, böyle az seviyeli kişilere hep çıkıyor. Bana da uçurtma çıktı. Ücretsiz hediyeler varmış. <gasps> Bu ne? Arkadaşlar bu herkese geldi mi? Tamam, bunu alıyorum. Allah Allah. Kendi hesabıma girip bunu da alacağım ben. Şunu da alayım. Buradan altı yüz altın da veriyormuş. Tamam. Bakalım başka ücretsiz avatar var. Avatara ihtiyacımız yok gerçi ama. Neyse bir bakalım şimdi dost yuvamıza. Tamam, açıyorum ve hadi. Evet. Yine şu oyuncak kediden çıktı ya. Karakterimin tipi de bir değişik, sapsarı. Neyse. Tamam, otuz elmasımı yine harcadım. Açıyorum. Yine balon köpek. Bıktım ya. İçine hep tokuşturmuşlar ya. Anlamadım ben. Neyse bir tane daha alabiliyorum en azından şöyle. Çarkı çevirelim. Bari bu kez çıksın ya. Bari bu kez çıksın ya. <gasps> Ucunda kalmıştı. Bunu alacağım ama gittiğimde hesabıma. Şunu alalım. Neyse. Tamam, şimdi dost yuvası alacağız. iki yüz elmasım olsaydı beş tane alırdım ama e, yine elmasım biterdi bu yüzden. Şimdi yine harcadım ve alıyorum. Yine öf, ya bıktım, hep hep altına satılanları veriyorlar bize. Yine çıkıyorum. Arkadaşlar bu da son olsun. Çünkü on beş dakikaya e, yakın video çekiyorum bu yüzden. Bu da herhalde son hesaptan çıkışımız olsun. Çünkü on iki dakika olmuş video neredeyse. Şimdi burayı da geçelim. Tamam. Geçtik. Karakterler de hep değişik oluyor ve tuhaf oluyor. Tamam. Alalım.
Tamam. Al, elmasımızı da aldık. Kıyafet, balon ve pasta. Bir de dost yuvamızı aldık. Geç geç geç, bunları geç. Tamam. Şimdi bakalım. Bu kez çıksın şaşırmam. Bu kez çıksın şaşırmam. Tamam. Oyuncak kuş. Oyuncak kuş nedir ya? Geç. Çarkı çevirelim. Şöyle rastgele bastım. Hadi. <gasps> Hayır ya. yirmi beş elmasın ucunda kalmıştı. Niye böyle şeyler oluyor? Her neyse. Daha elmasımız var. Şundan alabilirim. Tamam. Bu kez çıksın şaşırmam. Hadi. Hadi çık be. Artık çık. Fırla artık. Hadi. Ya konfeti tavşan çıktı yine. Arkadaşlar en iyisi videoyu burada kapatalım. Ya da son bir kere açalım. Çünkü e, video bayağı uzun olmuş. İki dakika kapatıyorum. Şu an açıyorum. Balon köpek çıktı. İkincisinden ne çıkacak? Bu da otuz elmasmış. Bari bundan çıksın be. Artık gideyim. Tamam. Bu da bitti. Oyuncak kuş çıktı. Neyse arkadaşlar en iyisi videoyu burada kapatalım. Hatta şu şarkı çevirelim kapatmadan. Çünkü arkadaşlar bir türlü labubu çıkartamadım parlak. Çıkartsam da hep zaten çıkmıyor yani. Parlak sonuçta bu şans eseri. Ama benim şansım herkeste bence yoktur. Ya da kreatörlerin şansı. O zaman hepinizi çok seviyorum. Burada el sallama var değil mi? O zaman hoşçakalın.